Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oğuz sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars arkadaşlar, Mortis'le adamları kudurtacağız, çıldırtacağız. Haritamız karanlık geçit. Burada pek Mortis oynanır mı bilmiyorum. Neyse inşallah kupa düşmeyiz diyorum ve oynaya basıyorum. İlk maçımıza giriyoruz. Hadi inşallah kudurtabiliriz adamları. Evet, maçımız başladı. Şöyle ben şu kutuyu almak istiyorum. Piper var. Beni gördü. Dur. Şunu alayım ben. Adamları çıldırtmaya çalışacağım. Yapamazsam. Gel. Hop hop. Boom. Piper'ı kestik. Aha. Şunu alalım. Ne ara 4 kişi kaldı bu arada? Evet, Max Jesse'sin ama benim şey bitecek. Şunu kesmem lazım. Abi şey bitecek benim, neyse. Kaç. Abi şurada adam olabilir. Şurada pus. Ha, şuradaymış. Piper'mış. <gasps> Abi enerji yüklü. Abi 4000 vurdu ya. Ya ben orada ne yapabilirdim? Aşağı kaçsaydı vuracaktı beni. Neyse artı 6 aldık. <laughs> Nasıl bir cümle oldu? Tekrar oyna diyelim. Mortis'le oynamayı çok seviyorum. İkinci maçımız başlıyor. İkinci maçımız başladı ve yanımda Max var. Oha, bir de Max Piper var. Dur şunu vurma. Abi git lan. Dur ben seni alırım. Gadget'ım olmasaydı alamıyordum. Aa, Piper mı var şurada? Herhalde pusuyor. Aha, ben onu alırım. Ay aldı ama ben de onu aldım. Oh. Abi ödüm koptu. Şurada Piper yok mu ya? Ben Piper görmüştüm burada. Aa, burada. Selam. <laughs> Buradan kaçamayacaksın. Hop hop. Hop hoppa. Tamam. Bu Piper tehlikeliydi çünkü Max'ı. Aha. Abi Tara beni alabilir. Buraya gelirse. Oh, beni görmemiş.
Abi lütfen görme beni. Bu benim içimden geçer. Yani şöyle uzağa yukarı gitmek istiyorum. Tara neredesin? Hala enerji içeceğin var mı senin ya? Ben seni alırım. Hoppa. Vur. Abi virüs 8 bit var. 350 bu oyuna para yatırıyor. Virüs 8 biti var adamın. Dynamike. Onu ben alabilir miyim acaba? Biraz kastı. Hop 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 hop. Abi kaç. Yapma. Mortis Allah belanı versin ya. İşte Mortis diyorum, Dynamike. Lan gitti orada Pem'e saldırmak varken bana ulti attı ya. Dur. Ne kadar jeton topladık? 76. Oha ne ara lan? Arkadaşlar bu maçtan sonra Max Mortis ile oynayacağız. Yani arkadaşımın hesabı. Arkadaşımın hesabıyla oynayacağım. Bu maçtan sonra Max Mortis ile oynayacağız. Max Mortis daha iyi. Hop. Hadi bir vuruş kaldı. Güzel. Abi ona gidebilir miyim ben? Gidemem. Abi şuradan bir şey geliyor. Dur. Lan. Taret nasıl gördü beni? Aha bir gel. Hop hoppa. Şunu alayım ben. Burada biri var mı? Yokmuş. Selam. Tek attım. Ya sen bir git. Tamam. Burada Chucky mi vardı? Chucky öldü. 8 bit. Buraya geleceğim mi? Seni bir keseyim ben. Ama o belki beni alabilir. O Spike var. Üstte de enerji içeceği vardı. Herhalde Spike aldı onu. Kastı internet, hayır. Oha bir de Max, bir de 8 yüklü. Ben bunu hayatta alamam. Mermisi olmadığında. Gel lan buraya. İşte bu. Beleşçilik. Bir numarasın dedi. Şimdi şuradan çıkışımızı yapalım. Şimdi arkadaşlar Max Mortis'e geçiyoruz. Evet arkadaşlar Max Mortis'e geldik. Ama kostümü yok bunun. Bir şey olmaz. Tek hesaplaşmaya girelim hemen. Sarmal yılanı da var. Ruh toplayıcısı da var. Gadget'ı da var. Arkadaşım yani bayağı yükseltmiş Mortis'i. Herhalde çok seviyor Mortis'i. Ah ama kasmasa çok güzel olacak kasmasa. Ah gördü beni.
Crow. Alabilirim ben seni. Gadget'ı varmış da. Abi çok kasıyor bende. Ya kim beni izliyor ya? Abi o beni gördü. O beni gördü bence. O ben şunu izleyeceğim. El Primo alırsın. Uy, çok güzel. Çok güzel. Şunu da kıralım. Hop. Bir ne salak salak vuruyor. Ha, Leon varmış orada. Oha. Aha. Gelin lan buraya. Sarmal yılan da var. Gel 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 gel. Dur onu da ben alayım mı? Keserler adamı böyle. Hayırdır oğlum? Ama çok korktum, öldürecekti. Aa, enerji yüklüymüş. Onu görmedim. Lan git lan. Oğlum öteki adam nerede? Spike. Sen bittin oğlum Jackie. Bittin. Bittin sen. Hop hop hop. İşte bu Spike, sen oradasın biliyorum. Oh. Sıkmaya çalış bana. Heh, öl sen gaza. İşte bu. Hop. <laughs> Gazı öldü adam. Kurtulmak istedi ama yanlışlıkla gazı öldü. Evet, bir numarası Max Mortis. Mortis daha bence daha iyi. Tekrar oyna diyelim. Maçımız başlıyor. Abi çok kasıyor ya. Çok kasıyor. Şu Poco'yu alabilir miyim ben? Deneyeyim. Zaten AFK. Abi kasıyor. Ya internet lütfen yapma. İlk adamı ben kestim bu arada. Ben bunu alabilirim. Oh. Abi kasıyor ya, ultiye basmayacak diye öyle korktum ki. Altın Rico var. Burada takım olalım diyor. Ben şu bombayı ihma et, aman. Dur. Abi oto bastım. Lan ben neden böyle bir şey yaptım? Ne gerek vardı yani? Gel ben seni o halinle bile keserim lan. Ama acayip vuruyordur. Ben seni o halinle bile keserim. Bir gelse yanıma gelmiyor. Oo, gadget'ı da var. Boğuyu kesti. Ama canım benim gelsene.
Hayır! Abi! Ya ne yaptım ben ya? Yanlışlıkla ileri atıldım. Abi benim burada olduğumu biliyor ama bilerek sıkmıyor. Selam. Tamam. Orada Bull var. Ben gözüktüm. Ben Bull'a asla saldıramam. O benim içimden geçer. Şurada biri var. Aa, Mortis. Tamam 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 tamam. Lan tamam. Hayır. Abi. Abi. Tamam, güzel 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 güzel. Hop şöyle bir ulti. Oy, birinci oldum. İki Bull'un arasında birinci oldum. İşte bu. Biz adamları kudurtmuyoruz ki, birinci oluyoruz. Evet, artı 20 de buradan geldi. Arkadaşımızı 11.800 yaptım. Yeni görevler gelmiş bu arada. Boş ver bunları. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.